Seçim olsa hangi partiye oy verirsin diye soracağım.
AK Parti'ye oy vereceğim.
AK Parti'ye. Neden AK Parti?
Memnunum.
Adı üstünde AK Parti.
Bir dakika.
Adı üstünde.
Yani ben genel olarak gidişattan, Türkiye'nin gidişatından memnunum.
Biz de aynı.
Neden AK Parti sizce?
Çünkü adı AK Parti zaten. Her şeyi de yapıyor. 19 senedir ne yapmadıysa ben yapacağım. Ne yapmadıysa.
Stop it. Get some help.
Siz abi yarın seçim olsa?
Aynı ben de öyle. Asıl sebep şu. Soracağın ikinci soru. Neden AK Parti'ye verirsin? Çünkü şey yok. Yani bir muhalif parti ve vaatleri yok ortalıkta. Zaten AK Parti'nin vaatleri, yaptıkları 20 yıldan beri, 18 yıldan beri mükemmele yakın diyelim yani. Öyledir. Öyle düşünüyorum ben.
Yeter yeter.